Hoş geldiniz beyler. Bugün arkadaşlar bizim savaşımız konusunda e, biraz konu değineceğim. E, biz D R Z klanıyız şu an. Çok fazla Türk'ümüz yok. Klan üyelerini şöyle gösterebilirim. Seyhun, eskilerden Emre, ben varım. Wall Street, e, Yan Çarımı, o da yeni sayılır aslında, saymaya gerek yok. Yani Rodolph falan, bunlar e, yeni isimler. Down. E, neler oldu? Dün arkadaşlar e, Mike'ın, şöyle göstereyim üyelerden. Yuher. Nerede Yuher? Lan Yuher nerede? Arkadaşlar Yuher'in farm hesabına saldırdı. Farm hesabı neden saldırdı? Farm hesabı hiçbir klana ait değildi. Bizim klandaki anlaşmayı da şöyle yapabilirsem, serverdaki anlaşmayı, kimse kimsenin e, kimliği sahip olan, yani klana sahip olan kimseye saldırılmaz. Ama birisine saldırılmak için, birisine saldırılması için onun kimlik sahibi e, olmaması gerekiyor. Ölü klanlar da var. Onlar da geçerli bunlar. Kimse kimseye saldırmıyor yani. Server'ın gelişmesi için böyle diyorlar. Aslında konuşulan bütün kabilelerin liderleri. Mike'ın e, saldırırken vuruyor ve Mike da klana sokuyor ve e, destek kuvvet gönderiyor ve adamın askerleri ölüyor. Bu Go Tribe, Go Tribe ile yarış, yarış, yarışıyor. Go da diyor böyle böyle falan filan. E, ondan sonra e, chatte konuşmalar oluyor. A C V'den e, e, en güçlü ittifaktan biri söylüyor. Onun diyor kimliği yoksa diyor saldırabilirsin diyor. Bunda bir sıkıntı yok diyor. Ben de arkadaşlar Go Tribe'ına aynen gidiyorum. Go Tribe'ındaki bütün arkadaşlar kimliksizleri uçuruyorum. Bütün kimliksizleri uçurunca oradan e, Mugu'ya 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 atlıyor arkadaşlar. Mugu'ya diye bir arkadaş diyelim. Mugu'ya atlıyor ve diyor bana saldırıyor. Aslında ikinci hatayı yapıyorlar. Ondan sonra bizim için savaş sebebi başlıyor. Ve bizim klanda da savaşı bilmeyen arkadaşlar var. Biz o kadar çok asker kaybettik ki yani ben anlatamam. Yani böyle hayvan gibi askerler kaybediyoruz. Yeri geldi. Ee, birbirimiz için A C V ile savaştık arkadaşlar. Güce bakın. Ya bu kadar güçlü de değildik. Hani altı yedi kişiydik ve A C V ile kafa tuttuk ve adamlar özür dilettik bizden.
Adamlar çılgına döndü. Şu an mesela bizim kap Unicorn e, parçalıyor adamları. Ben de birazdan gideceğim. E, saat on iki gibi. Şu etkinliği bekliyorum. E, Kulen etkinliğini. Kulen etkinliğinde savaş liderliğini fullleyeceğim. Ben de dalacağım. Ya olayın kısaca özeti bu. E, bu şekilde Go ile bir savaşımız başladı. E, bizim ölü köyler var. E, savaşmayı bilmeyen arkadaşlar var. Bunun için böyle bir video çektim. Ee, büyük ihtimal ben anlamayacaklar ne dediklerimi. Ama burada hatalı olan ve yanlış yapanlar onlar. Ee, ben de gittim onların liderlerin başına oturdum. Sen bizim adamımıza nasıl saldırırsın falan filan diye. Sonra işte ben saldırı yedim ve olanlar oldu. Ee, dün akşamdan beri savaşıyoruz. Video çekmemin amacı da bu.